Emeklinin arttırılacak ek ödemeleri. Bu konuyu sürekli olarak gündemde tutmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bildiğiniz üzere Türkiye Emekliler Derneği emekliye verilen %4 ve 5 oranındaki ek ödemelerin %8 ve 10'a çıkarılması çağrısını sürekli olarak gündeme getiriyor. Ek ödeme oranı %8 ve 10 olsun çağrısını yapan Türkiye Emekliler Derneği'nin talebi hayata geçerse emeklilerin ek ödeme tutarları ikiye katlanacak arkadaşlar. Örnek verecek olursak 6375 lira olan en yüksek emekli maaşı 255 lira yerine 637 lira ek ödeme alabilecek. Tabii ki diyeceksiniz ki bizim maaşımız o kadar yüksek değil. Arkadaşlar, sizin maaşınız yüksek olmasa bile ek ödeme oranlarınızın yükselmesi önümüzdeki yıllarda yapılacak maaş zamlarında ek ödemelerin daha fazla zam alması anlamına geliyor. Ocak ve Temmuz ayı olmak üzere yılda iki kez zam alan emeklilere ek ödeme formülü Türkiye Emekliler Derneği tarafından sık sık gündeme getiriliyor. Zamların yanı sıra promosyon, ikramiyeler sayesinde emekliler yıl içerisinde sık sık farklı miktarlarda ödeme alabiliyorlar. Tabii ki bunlar çok yüksek rakamlar değil ama en azından bu rakamlar bayram öncesi ya da banka taşıma durumunda bir nebze harçlık olarak ceplerine girebiliyor. Vergi iadesinin yerine gelen ek ödeme maaşın %4'ü ve 5'i oranında veriliyor. Emekliler bu oranların günümüzde düşük kaldığını belirtiyor. Yükseltilmesini istiyorlar. Değişiklik olursa ek ödeme tutarları hemen hemen ikiye katlanacak arkadaşlar. Türkiye Emekliler Derneği yeni oran %8 veya 10 olarak belirlensin diyor. Çağrısını yapmaya devam ediyor. Bu talep hayata geçerse emeklilerin büyük bölümünün ek ödeme tutarları ikiye katlanabilecek. Emekliler maaşlarının %4'ü yerine %8'i ya da 10'u oranında ek ödeme almaya hak kazanacaklar arkadaşlar. SSK ve Bağkur emeklilerinin gelirinde oran %8 olursa 255 lira, %10 olursa 382 lira artış yaşanabilecek. Tabii ki az önce bahsettiğimiz gibi bu en yüksek maaşta geçerli bir artış. Ek ödeme nedir? Tekrar hatırlatalım. 5454 sayılı kanunla emekli ve hak sahiplerinin gelir ve aylık miktarlarına göre her ay belli bir oranda aldıkları ödemeye ek ödeme deniyor. 2006 yılına kadar vergi iadesi olarak yapılan ödeme şimdi ek ödeme olarak ödeniyor arkadaşlar. Ek ödeme miktarları da her yıl devlet memuru aylık katsayısında meydana gelen artış oranında yükselebiliyor. Umuyoruz Türkiye Emekliler Derneği'nin bu talebi bir an önce hayata geçer. Umuyoruz emeklilerin cebine biraz daha fazla para girer arkadaşlar. Aşağıdaki yorum bölümünden düşüncelerinizi bizimle paylaşabilirsiniz.